Geç bakalım Saliha.
Kim bu Hilal?
Misafirimiz. Annemin emaneti.
Emanet derken? Annem nerede?
O adam götürdü işte. Milliva diyorlar ya. O işte.
Tevfik, Azize'yi mi götürdü?
Öyle babaanne. Tevfik amcanın foyası ortaya çıktı. Yakalanmamak için de kaçarken annemi götürmüş.
Ben demiştim size o adamı eve sokmayalım diye.
Tövbeler olsun. Ne foyası Hilal, sen ne dersin? Azize nerede?
Limana giriş çıkışlar tetkik edilecek. Demir yolları, şehirden çıkan bütün faytonlar aranacak tek tek. Derhal ilan hazırlansın ve Mirliva'nın başına ödül konduğu da belirtilsin.
Emredersiniz kumandanım.
Kızıyım ben, müsaade edin, görmem lazım onu.
Dimitri! Gelsin.
Buyurun.
Annemi kaçırdı. Mirliva annemi rehin aldı, haberiniz var mı general?
Var kızım, icap eden neyse yapılıyor. Hadi sen evine dön.
Bu kadar mı? Bütün bu olanlara diyeceğiniz bu mu?
İcap eden yapılıyor dedim kızım. Sen merak etme, ben anneni sağ salim eve getireceğim. Hadi.
Mirliva'nın bütün günahları aşikar oldu. Kuvayi Milliye'yi kendi sözleriyle akladı. Katliamı Yunan karargahının yaptığını herkes biliyor, herkes. Yani o insanların kanı sizin elinizde general.
Yunan karargahındasın. Sesini yükseltme.
Haydi. Dimitri, hanımefendiye evine kadar eşlik edin.
Kumandanım. Emredersiniz.
Bari arkadaşlarımızı salın. Kuvvacıları serbest bırakın, onların bir günahı yok.
Hilal haydi. Kumandan.
Bir ulak yakalandı. Anadolu'ya Ali Fuat Paşa'ya bir pusula götürürken. Tedbirlerimiz hala kafi gelmiyor general.
Kumandan bu pusula neyle alakalıymış, bir malumatınız var mı?
Var general. Kimsenin bilmemesi gereken bir hamleyle ilgili.
Kumandan takdir edersiniz ki bilmediğimiz şeyi muhafaza edebilmemiz de pek mümkün değil.
Vakti gelince bütün kurmaylarla beraber öğreniriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.